Merhaba değerli basketbol severler, sizlere bu videoda N B A iki K on yedide en kolay V C kasma yöntemlerini söyleyeceğim. İlk olarak Play Now modundan başlayalım. Play Now'da neredeyse her şeyden V C kasabiliyorsunuz. Play Now Online modunda düşük takımlarla yüksek takımları yendiğiniz zaman bonus galibiyet ve bonus V C'ler kazanıyorsunuz. Bunu tavsiye ediyorum. Hem oyununuz gelişir, hem oyunu daha iyi oynamaya başlarsınız, hem de daha çok V C gelir. Zaten bazen rakip, e, quit çekiyor, o zaman da V C geliyor. Gördüğünüz gibi Team Tier diye bir şey var. Takım kalitesi diyebiliriz. beşinci seviyedeki takımlarla birinci seviyedeki takımları yendiğiniz zaman ekstradan iki yüz elli, e, V C geliyor ve iki tane de galibiyet bonusu alıyorsunuz. Mesela Indiana Pacers birinci seviye bir takım ama Minnesota Timberwolves beşinci seviye bir takım. Minnesota'yı tavsiye ederim arkadaşlar. Andrew Wiggins, Karl Anthony Towns, Zach LaVine gibi oyuncularla çok rahat oynayabilirsiniz. Zaten takımların listesini görüyorsunuz şu anda. Ben direkt Minnesota'yı alın derim. beşinci sıradan bir takım, beşinci kaliteden bir takım. Onlarla diğer takımları yenerek daha çok V C alabilirsiniz ve daha çok galibiyet yazılır Play Now Online'da. Arkadaşlar oyunda V C kazanmamıza yarayacak şeylerden bir tanesi de bu program. Programın adı My N B A iki K on yedi. iki K'nın resmi programı, zaten Face Scan'i de bundan yapıyoruz. App Store'dan ya da Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi göstereceğim. Bu ekran geldiği zaman hangi platformda oynuyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben PlayStation oynadığım için P S N'imle giriş yapacağım şimdi. P S N'le giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bu telefondaki oyun, telefona özel de bir oyunu var N B A iki K'nın. My Team Mobile diye, burada gördüğünüz gibi telefonun sesini kısayım. Biz arkadaşlar oyunda V C kazanmak istiyorsak burada gördüğümüz N B A iki K on yediyi seçeceğiz. Şöyle kaydırıyoruz. Burada arkadaşlar iki K T V var. Onu izleyerek, sorulara cevap vererek V C kazanabiliyorsunuz ya da izlediğiniz için bonus hediyeler kazanabiliyorsunuz. Ama en kolay şekilde kazanmak istiyorsanız Earn V C'ye geliyorsunuz. Daily V C bonus var arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz. Buradan günlük üç tane kart seçiyorsunuz. yüz çıktı, iki yüz çıktı. Bundan da iki yüz çıktı mesela. Şu anda beş yüz V C kazandım. Get Prize'a tıklayarak V C'nizi alıyorsunuz arkadaşlar. Burada Quick Game var. Yani zaten indirip, e, bir kurcalarsanız anlayacaksınızdır. Burada tek tek uzat-, uzatarak anlatmayayım ben size. Buradan da yüzümüzü tarayabiliyoruz. Scan Your Face olayı. Bunu da zaten diğer videoda anlatacağım. V C kasmanın başka yollarından ve en eğlenceli yollarından bir tanesi de N B A Blacktop oynamak. Blacktop'ta bire bir, ikiye iki, üçe üç, dörde dört, beşe beş oynayabiliyorsunuz. İster N B A oyuncularıyla, ister ünlülerle ya da isterseniz kendi My Player'ınızla sokakta basketbol maçı yapıyorsunuz. Numarası bu. yirmi birde bitiyor. Hatta kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. İsterse beşte bitiyor, isterse onda bitiyor, isterse ellide bitiyor mesela. Kendiniz ayarlıyorsunuz ve maç yaptıkça, maç oynadıkça V C kazanıyorsunuz. Çok daha kısa sürede çok daha, e, kolay V C kazanabiliyorsunuz ama geçtiğimiz yıllarda bunun bir sınırı vardı. Mesela on Blacktop maçı atınca oyun bir sakin oluyordu. Bu sene öyle mi bilmiyorum. Diğer yollardan bir tanesi arkadaşlarınızla oynamak ki bu iyi V C veriyor bayağı. Arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz Play with Friends'ten.
Private match yaparsanız kazansanız da kaybetseniz de iki tarafta V C kazanıyor arkadaşlar. Play Now menüsünde illa online oynayarak V C kazanmıyorsunuz ya da Blacktop oynamak zorunda değilsiniz. Play Now'dan tekrar Play Now'a girerek normal bilgisayara karşı N B A maçı yaparsanız da V C kazanabiliyorsunuz. Burası önemli. My Career maçlarını Hall of Fame zorluğunda oynarsanız normal maçta kazandığınızın iki katını kazanıyorsunuz. Yani iyi oynarsanız maç başına binden fazla V C alıyorsunuz. Bazı V C kasma videolarında şöyle öneriler duydum. Maçı Hall of Fame zorluğuna alın, maça girin, altı tane faul yapıp maçtan atılın, nasıl olsa V C gelecek, Hall of Fame ikiye katlayacak diye bilgiler veriliyor. Yani en fazla üç yüz beş yüz arası V C kazanırsınız. Onun dışında bin V C kazanmanız o yöntemle mümkün değil. Ayrıca iki K onu az çok düzeltti diye biliyorum. Bazı maçlarda hiçbir şey yapmadan faulden atılırsanız size V C vermeyebiliyor oyun. O konuda da uyarmış olayım. Zaten yakında Hall of Fame'e karşı galibiyet alma taktikleri diye videom gelecek kariyer serisi için. Bu sayede daha çok galibiyet alarak daha çok V C alabiliriz. Sizler de o videoyu izlerseniz daha iyi bir oyuncu haline gelip çok daha fazla V C kazanabilirsiniz ki bazı maçlarda bin beş yüze kadar çıkıyor bu V C. MyGM ve MyLeague oynayarak da eğer bir sezon yönetmek istiyorsanız veya oynamak istiyorsanız V C kasabilirsiniz. Ama diyorsanız ki bende para çok, V C de satın alabiliyorsunuz. iki yüz bine kadar V C satın alabiliyorsunuz.
Bu kanalımda izlediğiniz ilk video ise diğer videolara göz atmayı unutmayın. Kanalım genellikle basketbol ve özellikle N B A, N B A iki K ile ilgili içeriklerle dolu. Başka sorunuz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın ve videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.